2023 yılı bütçe görüşmelerinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, kürsüye geldi. Muhalefeti hedef alan Soylu'nun konuşması sırasından tansiyon yükseldi. Kürsüye gelen CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasında tartışma çıktı. Bakan Soylu kürsüdeki CHP'li Murat Bakan'a FETÖ'cüsün derken, CHP'li vekil, senden ala FETÖ'cü mü var? Sen FETÖ'nün Cumhurbaşkanı adayıydın darbe gerçekleştirilseydi. Sen 2010 referandumunda evet için FETÖ'nün talimatı ile çalıştın mı çalışmadın mı onu anlat. Sen Türkiye'nin başını öne eğdirdin. 15 Temmuz'un finansörü dediğin Katar'a gittin. Öyleyse Niye gittin? Değilse neden gittin? Sen bu ülkenin başına gelen en kötü ikinci şeysin dedi. HDP'yi ve CHP'yi hedef alan soylu, biz hepsinin ayakkabı numaralarını biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyor, Avrupa'da da biliyor. Gazi mecliste terör örgütünün avukatlığını yapan HDP'de biliyor. Biz sizin babalarınıza boyun eğmedik, size hiç boyun eğmeyiz. Bu millet ilk kez CHP'yi PKK'nın yanında görmüştür. 15 Temmuz'a gelene kadar hiçbir dönemde muhalefet lideri darbe konseyine isim babalığı yapmamıştır. Siz bizden PKK ile yaptığımız mücadelenin intikamını alıyorsunuz ifadelerini kullandı. Görüşmelerdeki tansiyon soylunun konuşmaları sırasında bir kez daha yükseldi. Muhalefet milletvekillerinin Soylu'ya fotoğraf fırlatmasının ardından AKP'li ve CHP'li vekiller karşı karşıya gelirken, Meclis Grup Başkan Vekili Birleşime ara verdi. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, Soylu'nun ardından sataşmadan söz aldı. Altay, beyefendinin Bursa'da yaptığı bir konuşma var. Diyor ki, milletimize hiç ihanet etmedik. Biz kendimiz yapmıyoruz diyor. Bize yaptıran Allah'tır diyor. AKP'nin kurucusu bu konuşmayı şöyle yorumluyor. Soylu yanlış bir söz söyledi. Bize yaptıran Allah'tır gibi. İnancımıza aykırı bir sözdür. Bilerek sarf ettiğini düşünmem. Milletimize böyle bir söz söylediği için özür dilemesi lazım. Kim diyor bunu? Bülent Arınç diyor. Bu işte. Karşınızdaki beyefendi bu. Kafa bu. Hamburger olsun da 3 dolar olsun. Sen 15 Temmuz'un finansörü dediğin emirlikte hangi namuslu nikahla bu pastayı kestin ifadelerini kullandı sataşmadan söz alan tip İstanbul Milletvekili Sera Kadıgil ise, Süleyman ben cinsiyetsiz değilim. Beni evet LGB'lerin hakları beni ilgilendirir, iki yetişkinin sevişmesi sadece onları ilgilendirir. Beni 6 yaşındaki bir çocuğunu 30 yaşındaki müridine veren şerefsiz ilgilendirir. Beni 2020 yılında koruma aldım diyen ama tarikatın kapısına kilit vuramayan bu kadın ilgilendirir beni. Fotoroman Süleyman işte. Yanında Hiranur Vakfı yetkilileri sözlerini sarf etti.